Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kripto Kurdu proje ekibinden Berkay. Hatırladığınız üzere sizlere birkaç video önce Solana ağında gerçekleşecek olan domuzcukların NFT satışından bahsetmiştim. Bugün ise satın aldığımız bu domuzcukları nasıl ve nerede listeleyebiliriz? Listelerken fiyatı nasıl belirlemeliyiz ve nelere dikkat etmeliyiz? Bu gibi soruları cevaplayacağız. Öncelikle şu an satın aldığımız bu domuzcukları satabileceğimiz tek market Digital Eyes isimli NFT platformu. O yüzden bu siteye giriyorum ve bu siteye cüzdanımı bağlamam gerekiyor. Buradaki Connect Wallet seçeneğine tıklayarak cüzdanımı bağlıyorum arkadaşlar. Ben bu siteye daha önce girdiğim için ve şu an cüzdanım açık olduğu için otomatik olarak bir bağlanma gerçekleşti. Ama sizler bu siteye ilk kez girecek olursanız sizlerden bir şifre isteyecek. Şifrenizi girip gerekli onayı verdikten sonra cüzdanınız bu şekilde siteye bağlanacaktır. Daha sonrasında sizlere bu satışta bana denk gelen NFT'yi göstermek istiyorum. Açıkçası bu satışta benim için biraz işler yolunda gitti. Şans yanımdaydı ve bana bu NFT çıktı. Ve bu NFT biraz nadir arkadaşlar. Sahip olduğu vücut Solana Body olarak geçiyor ve en değerli vücut. Ayrıyetten ağzındaki dişler de Golden Teeth olarak geçiyor ve yine en değerli ağız yapısı. Şimdi ben bu NFT'yi bugün sizlerle gerçekten satmak istiyorum. Yani bu fiyattan, bugün belirleyeceğim fiyattan gerçekten satabilirsem memnun olacağım ve satmaya çalışacağım. Ve tabii ki bu satışı gerçekleştirmek için önce bir pazar taramasında bulunmam gerekiyor ve daha sonrasında da bir fiyat belirlemem gerekiyor. Bunun için de öncelikle bugün Solana ağında yeni hayata geçmiş projelerden biri olan Howrare.is isimli platformdan bahsetmek istiyorum. Bu sitede Solana ağında gerçekleşmiş olan NFT serilerinin nadirlik dereceleri bir sıraya koyuluyor arkadaşlar. Yani siz bugün bu domuzcuktan veya Solana ağında farklı bir NFT satışına katıldıysanız ve o NFT serisi bu sitede tanımlanmış durumdaysa o seriye girip o seri hakkında gerekli bilgileri alabiliyorsunuz ve sahip olduğunuz NFT hangi nadirlik derecesinde ve kaçıncı sırada tüm NFT'ler arasında bunu görebiliyorsunuz. Bu da size satış fiyatı hakkında bir bilgi veriyor. Şimdi bizim kendi satışına katıldığımız domuzcukları bulalım buradan. Tıklayalım ve benim kendi NFT'min hangi nadirlik derecesinde olduğuna bakalım hep birlikte. Burada gördüğünüz üzere bütün domuzcuklar birden kaç tane varsa oraya kadar listelenmiş durumda. Şu an en nadirden en az nadire kadar giden bir sıralama mevcut.
Şimdi burada kendi NFT'nizi bulmak istiyorsunuz ve kaçıncı sırada bunu görmek istiyorsunuz. Hemen cüzdanınıza gireceksiniz burada ve sizin sahip olduğunuz NFT'nin hangi mint numarasına sahip olduğuna bakacaksınız. Burada benim sahip olduğum mint numarası 433 ve bunu burada ID yazan kısma gireceğim arkadaşlar. 433'ü girip tıkladıktan sonra burada benim NFT'mi şu an çıkardı. 433 numaralı biraz önce size gösterdiğim NFT şu an rank yani derece olarak 15. sırada. Yani bu demek oluyor ki benim sahip olduğum bana denk gelen NFT bu serinin en değerli 15. NFT'si konumunda. Ayrıyetten tabii ki bu yetmez fiyatlanma için. Şu an bu domuzcukların satıldığı NFT pazarında fiyatlanmalar ne alemde, buna da bir bakalım. Burada ben domuzcukların listesini açtım ve benim en değerli özelliğim olan body'yi Solana olarak işaretledim. Siz de bu işaretlemeyi yapmak istiyorsanız burada gelişmiş filtreler kısmına girersiniz. Öncelikle kapalı olur burası. Buraya tıkladığınızda sizin hangi özelliğiniz daha nadirse veya hangi özelliğinizi kıstas alarak bir fiyat belirlemesi yapmak istiyorsanız buradan onu seçersiniz. Ben burada body benim için çok daha değerli ve en nadiri çıktığı için body'yi Solana olarak seçtim. Body'yi Solana olarak seçtikten sonra bana bütün Solana Body'ye sahip buradaki listelenmiş NFT'leri karşıma çıkardı. Ve bu NFT'lerde şu an en düşük fiyat 14 Solana civarında. Ayrıyetten bu 14 Solana civarındaki NFT'lere baktığımda sadece vücutlarının çok değerli olduğunu, diğer özelliklerinin o kadar da değerli olmadığını görüyorum. Biraz daha aşağı inip ortalama bir fiyat belirlemek istiyorum. Çünkü gerçekten satmak istiyorum bu NFT'mi. Şimdi burada baktığımda yaklaşık 27 soller, 30 sollerden yaklaşık 50 sollere kadar uzanan bir fiyatlanma mevcut ve en düşük sol 14 sol civarında. Benim kendi sahip olduğum NFT'nin 14 solden daha değerli olacağını düşünüyorum. Çünkü benim sahip olduğum ağız yapısı da daha nadir ve en nadir. Ama hızlı bir şekilde satmak da istiyorum. Elimden çıkarmak da istiyorum. Bu yüzden şu an bu NFT pazarına baktığımda benim kendi düşünceme göre en mantıklı fiyat yaklaşık 15 solden sonra 17 sole yerleşirsem çok hızlı bir şekilde bu NFT'yi satabileceğimi düşünüyorum.
Belki çok ucuzdan satıyorum, belki de gerçekten fazlaya koyuyorum ve satamayacağım. Bunu bilemeyiz. Siz de lütfen gerçekten bu NFT'ye siz sahip olsaydınız bunu kaç Solana'dan satmak isterdiniz? Bunu belirtin yorumlarda. Çünkü merak ettim. Bu benim kararım ama siz olsanız kaçtan satardınız? Acaba ucuzdan mı gidecek yoksa satılmayacak mı bu NFT? Ben de şu an çok merak ediyorum. Ama ben bu NFT'yi yaklaşık bu kısma yerleşeceğim ve 15 soldan sonra 17,5 sola koyarsam kıvamında olur diye düşünüyorum. Peki bunun için ne yapacağım? Buradan Sell butonuna tıklayacağım ve burada sahip olduğum NFT'ler karşıma çıkıyor. Burada hem sahip olduğum NFT'ler karşıma çıkıyor hem de alt kısımda listelediğim NFT'ler karşıma çıkıyor. Ben şu an burada hiçbir NFT listelemedim ama birazdan bunu listeleyeceğim. NFT'nin üstüne tıkladığımda ise bana özelliklerini gösteren ve hangi fiyattan satmamı istediğimi soran bir pencere açıldı. Ben burada belirlediğim fiyatı yazıyorum. 17,5 Solana olarak giriyorum. Ben 17,5 Solana olarak girdim ama belirli market komisyon ücretlerini düştükten sonra elime kalacak olan miktarın 15,73 Solana olduğunu söylüyor bana. Tamam arkadaşlar, ne yapalım? Bunu da kabulleneceğiz ve liste NFT diyerek 17 Sol'den şu an listelemek istiyorum ve cüzdan onayımı soruyor bana. Gelen cüzdan onayını da burada approve deyip onayladıktan sonra belirli bir süre beklemeniz gerekiyor. Çünkü bu site biraz yavaş işliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Eğer sizde de bir işlem yavaş gerçekleşiyorsa siz kaynaklı, internetin kaynaklı bir sorun değildir muhtemelen. Sitenin kendi yavaşlığından kaynaklanan bir problemdir. Burada yine bekleyin NFT listelenene kadar. Çünkü listelendiğinde size yeşil pencereyle bir onay butonu çıkaracak. Ve burada bana başarılı bir şekilde NFT'mi listelediğimi söylüyor. Şimdi sayfayı tekrar yenileyelim. Aynı pencerenin yeni görünüşüne bakalım. Eğer cüzdan otomatik olarak bağlanmazsa burada Connect Wallet seçeneğine tıklayalım ve cüzdanımızı bağlayalım. Cüzdanımı bağladığımda bu sefer benim NFT'm Your NFTs kısmından çıktı. Your Listed NFTs kısmına geçti. Yani şu an listelediğim NFT'ler kısmında 17 Solana olarak gözüküyor. Ve ben bunu şu an 17 Solana'dan satabilecek miyim? Gerçekten merak ediyorum. Sizler olsaydınız bu NFT'yi kaç Solana'ya satardınız? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Ayrıyetten bu NFT'nin üzerine tekrar tıklayarak Unlist Now diyerek NFT'mi satıştan tekrar kaldırabilirim. Eğer birden fazla marketplace'te bu NFT'nin satışı açılırsa arkadaşlar, çok yüksek bir olasılıkla aynı anda birden fazla pazarda listeleme olasılığınız olmayacak. O yüzden hangi pazarda listelemek istediğinize iyi karar verin ve ona göre sadece bir NFT pazarında listeleyin. Bir NFT pazarında listelemeye çalışın. Ayrıyetten marketten markete değişse de bu listelemeler sizden cüzi bir miktar Solana komisyonu alıyor. Ben yaklaşık 0.1'lik ön listeleme komisyonu ödedim bu marketplace'e. Ve daha sonrasında satıştan da bende belirli bir miktar komisyon alacak. Ve eğer dediğim gibi burada Unlist Now seçeneğine tıklarsanız NFT'nizi satıştan tekrar kaldırabilirsiniz ve istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.